Yeni bir günden, yeni bir vlogla herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi kahvaltılar yapıldı. Ama ben daha yemedim. Şu an saat on. Yine uyandık yedide. Tatil günlerimiz. Ama yedi geç bile. Yani bizim için geç bile. O yüzden iyi. Uykumuzu aldık ama dün arkadaşıma gittik. Reni'ye. Oturduk oturduk bayağı. on iki bir falan oldu. oldu. Önemli değil. Bugün yatar dinleniriz. Dün yatamadık. Biz öyle dışarıda çöp atmaya çıktım. Dedim sizlere bir günaydın diyeyim. Ha, ben daha yemedim. Biraz şey yapayım dedim. Uzatayım açlık süresini. Akşam saat yedi buçukta falan yedim. Ha, arkadaşım meze yapmıştı. Çok güzel böyle patlıcanlı, biberli, domatesli, peynirli. Ondan da tat, tattım. Ve ne vardı başka? Hmm, mantar. Böyle tereyağlı, böyle içine kaşar, peynir, mantar yapmış. Airfryer'de. O da çok güzeldi. Onu da tattım. Ama öyle hani tıka basa yemedim. Sadece tadına baktım.
Ama yine de ağzıma bir şeyler atmış oldum. O yüzden şimdi geciktiriyorum. Sigara böreğini yiyeceğim mi? Tabii ki yiyeceğim. <laughs> Tabii ki yiyeceğim. Değil mi kuzum? Kaç kilo olursak olalım. Şöyle ya mikrofonu deneyeceğim sözde ama içeride bıraktım şimdi mikrofonu. Uzaklaşayım biraz sizden. Uzaklaşayım biraz. Belki bununla da sesi iyi geliyordur. Değil mi kuzum? Gel bakayım bana. Bana gel. Gördüğünüz gibi davul gibi şiş. Ama önemli değil. Şu an önemli değil çünkü o sigara böreğini yiyeceğim ben. Ben o sigara böreğini yiyeceğim. Küçük kuşlarımız çıkmaya çalışıyor. Gördük. Böyle uçmaya çalışıyorlar evin içinde. O deliğe gelmeye çalışıyorlar. Ve şu anda sokaklarda, ay çok üzülüyorum. Şöyle yapayım. Sokaklarda böyle kuşlar düşmüş yuvalarından arkadaşlar. Böyle gidiyorsun. Orada bir tane tam böyle tüylerini çıkarmaya başlamışlar. Ay oraya gidiyorsun, buraya gidiyorsun. Böyle yuvalardan düşmüş kuşlar var. Biz de korkuyoruz. <laughs> Bir eşim bir ben. Hani uçmaya çalışırsa gelip tutacağız onları. Düşmesinler yere. Ölmesinler diye. Kafaya gel. Ama ne yapalım? Ve bunu görüyor musunuz aslan parçasını? Görmüyorsunuz değil mi? Ha, şöyle. Dur. Hı. Kuzum. Kuşlar onunla oyun oynuyor arkadaşlar. Geliyorlar buraya, çiçeklerin üzerine konuyorlar. Mişo onlara yaklaştığında uçuyorlar. Sonra bir daha konuyorlar. Yani Mişo'dan korkmuyorlar. Mişo buradayken evin içine giriyorlar. Fakat o da nöbette. Şuraya oturuyor, bakıyor. Şu an yatmış. Ama oturup gözünü dikiyor yuvaya. Bakalım ne olacak sonumuz. Yemez. Haberi yok zaten. Hani yendiğinden haberi yok da oynar. Oynarken zarar verir diye endişe ediyoruz. Ah, güneşli güzel bir gün. Şu an güneş gitti. Az önce vardı ama güzel bir gün olacak bugün. Bugün çok güzel bir gün olacak. Bahçenin çapa kısmı bana. <laughs> Şuraya bakar mısınız? Eşim ne koymuş? Ayna. Bir eski ayna vardı şu depoda. Onu biberlerin önüne koymuş. Böyle aynada bakalım kendimize diye. Salatalıklar gitti ya. Onu da göstereyim. Şunu da buraya koymuş. Ya çok meraklı. Evde dedi iki tane bıraktım dedi. Böyle sarsınlar pencere cama. Pencereye cama yani şey. Böyle bir sarılsın dedi. Hadi bakalım. İnşallah olur. Yani uzar ama meyve verir mi onu bilmiyorum. Nerelerdeyiz, neler yapıyoruz? <laughs> Aldık eniştemin iş arabasını, hamur açma makinesi almaya gidiyoruz. Leylüş'üm aradı. Zeyno ne yapıyorsunuz dedim, ne yapalım, kahve içiyoruz. Yapacak bir şey yok.
Nereden gireceğiz oraya?
Tatil. Nereden gireceğiz oraya? İşte orada bir yer var. Araba falan Girilmeyen. Bakalım arabayla inşallah alabiliriz. Makineyi hemen Leylüş'e götürmemiz gerekiyor. Eniştem de acilen Türkiye'ye gitti sabah. Ablam bırakmış. Ha bak ne çıkarmışlar. Mehmet, kupalar falan var şurada. Ben buradan bir geçeyim. Yine mikrofonu unuttum. Gürültü olabilir. Ama neyse. Geldik. Şu Türk kardeş sebze meyve dükkanı var.
Bir de döneri var.
Bir de döneri var. Hmm. Hadi bakalım alacağız inşallah makineyi. Bekliyoruz aşağıda.
Elma sirkesi arıyorsun, burada varmış.
Elma sirkem var benim. <laughs> Aramam, para vermem. Bir sürü elmam var. Çarşı boş. Birkaç köpek var. Çanlarımız çalıyor. İnsanları da göstermeyeyim. Mehmet, Mehmet.
Hmm.
Ne yapıyorsun? Horon mu tepiyor?
Pufilere bak, iki tane.
Pufiler. Bizim için her köpek pufi değil mi?
E onlar şimdi tam pufi olmuşlar, kara beyaz.
Değil mi? Oh serinledi ama ben tişörtle çıktım. Gördün mü şimdi? Burada fiyatlar var. Egzotik bilmem ne. Meyve suyu mu yapıyor? Aa, su, suları sıkıyor taze taze.
Sularım sıkıyor, meyveler sıkıyor.
<laughs> Meyveleri, <laughs> meyveleri sıkıyor da sularını çıkarıyor neyse ne.
<laughs>
Yine konuşamadım. Yine konuşamadım. Daha dondurmacı açmamış. Şurada çok güzel İtalyan dondurmacı var arkadaşlar.
Zaten dondurmacı açaydı, biz buradan geçemeyecektik arabayla. Ne yapacaktık?
Ha, şu masaları falan. Yok be, yol, yaya yol yapıyorlar.
Yaya, araba yolu değil yaya.
Bırakıyorlar. E tamam da ama yapacak bir şey yok. Yani insanlar ürünlerini falan nasıl koy, getiriyor? Değil mi? İlle girer. Bak benim fesleğenlerim diri diri. Bunun, bu dereotu var bu adamda. Alalım dereotu. Para da almadım yanıma. <laughs> Ay ne bileyim ben dereot. Dereotu köklü arıyorduk Mehmet. Ben yarın gelirim. Aa işte hamur makinesi.
Dedim ya sana işte burada.
Aa, bu şunu alacağız arkadaşlar. Ablamınki bozulmuş. Aman Allah'ım ben de. Neyse adama yirmi dakika sonra geliriz dedik. beş dakikada geldik Mehmet. Şimdi bekleyeceğiz. Kapıları da açmışsın. Bana şu fistanı alsana karşıdan. Şu fistanı.
Sen onun parasını bilirsin ne kadar?
Bilmeyeyim ne kadar olabilir ki.
Ben de bilmeyeyim. yüz euro vardır.
Sesil mi okunuyor? Cesil mi?
yüz vardır.
Cecil. Sesil. Yok be ne yüzü. Sen de saçmalama Mehmet. Bak gördün mü yirmi dokuz etektir. otuz, yirmi beş bluzdur. Hiç öyle yüzlük bir şey değil bunlar. Bence.
Ha bu firma değişmiş dedi.
Şu fistanı al ver bana. Tiril tiril gezerim.
Bak şansın yok, alacaktım ama kapalı.
Hmm. Kapalı. Ay sanki. <laughs> Alırsın alırsın biliyorum ben.
Ve evden çıkıp <laughs> böyle hem ablamın işine yaramak hem de kendi işimize. Eşime bakar mısınız? Bu dereotu dedi, kaça dedi, yanımızda para yok dedi. <laughs> Adam verdi bize dereotunu.
İkiye aldım, üçe satıyorum dedi.
Ay Mehmet. Sündük sündük.
Üçe satıyorum dedi ama biz parasız aldık.
<laughs> Ben ikiye alıyorum diyor. Üçe satıyorum. <laughs> Biz direkt aldık dereotunu. Ya versen şu dereotunu. Ben ne bileyim, pazar günü her yer kapalı. Paraya ihtiyacım olabileceğini hiç düşünmedim.
Şurada bacanak normalde bırakıyor parada.
Yarın, yarın ben çıkarım çarşıya, Rossmann'a falan. Veririm adamın parasını. Ama aldık mı aldık. Gerek yok falan diyor da ben veririm. <laughs> Şimdi Leylüş'e götürelim makineyi.
E çok.
Kız Leylüş'üm.
Şuraya giremeyeceğiz mi?
Ama hak ederim.
Niye giresin?
Oturmayacaksınız mı iki dakika bir kahve bira?
Yok bey, gidelim evimize.
Senin borcun var bize. Dereotu,
Evimize gidelim, evimize gidelim.
Sen sorsana ben ne kazandım.
dereotu aldım.
Dereotu var adamın yanında, aldık dereotunu.
Makinenin hesabına kat onunla.
Eniştemin hesabına dedim, yaz dedim. <laughs> Para da yok yanımızda. Mehmet diyor kaça satıyorsun diyor bu dereotunu diyor.
Aradım arabada mı?
Arabada param var.
Bazen oluyor, atıyor bacanak öyle.
Ha.
Adam diyor ikiye alıyorum, üçe satıyorum. Biz direkt bedava aldık.
Bak girdi.
E girdi.
Bir şey içmeyecek misin?
İçmeyeceğiz mi? Evde de kahvemiz var, her şeyimiz var. Sen de. Sen bak işine. İnşallah çalışır.
Bas bas.
Güzel güzel pizzalar yap.
Pirinç mi? Ne o bilmiyorum.
Hadi bakalım Mehmet, hadi gidelim.
Hadi biz gidelim evimize.
Haydi.
Ще да сложа нещо в колата.
Poşet lagaş.
Ела, ела.
Hadi geldim.
Yusuf, ben bir kereye kadar gidiyorum.
Kele'ye gidiyormuş Yusuf. Makineyi takıyorlar. Şöyle göstereyim neler var neler. Şunlar çok acı, çok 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 fena acı şunlar. Bunlar güzel. Peynirimiz var.
Oo.
Domatesimiz var. Bak peyniri götürüyor Leyluş. Hemen kaptı.
Peynir peynir.
Peyniri götürdü. Yeşil salatamız var. Bu um, lahana. Lahana, havuç salatası, soğanlar. Kız sumağını unutmuşum, bir de böyle üzerine sumak koyuyorum. Daha erken baklavalar var. Ev baklavası da benzemiyor tabii. Başka neyimiz var? Tostumuz var, kasamız var. Döner burada. Hmm, hmm. Dünyanın en güzel döner eti olabilir. <laughs> Değil mi Yusuf? En güzel döner burada. Burada da pilav oluyor.
Kime film çekiyor?
YouTube'a çekiyorum.
YouTube'a mı?
Evet. Benim YouTube kanalım var Yusuf.
Var.
Bana abone ol. <laughs> Alayım hemen diyor. Yok be ablacığım, sağ ol. Ben öyle kendi kendime video çekiyorum.
Telefonu nerede verdin ha?
Yok be.
Ne söyle?
Yok, söylemeyeceğim. <laughs> Yok.
E baktım.
Arkadaşlar fistan istemedim mi az önce, beş dakika önce? Evrene seslendim, fistan istedim. Leyluş bana fistan bulmuş.
Kız başka bir şey isteseydin ben bulmadım onu.
E, ne isteyebilirim?
O vardı zaten.
O hep buluyor zaten. <laughs>
Kız dedi.
Dikkat et, ezecekler.
Fistan istiyor mu dedi, şok oldum. Az önce istemiştim. Çok teşekkür ederiz.
Onu bir de buldun onu öyle.
Başka bir şey iste.
Ha?
Bir de buldun onu.
Buldum onu Mehmet. Hadi gidelim. Hadi.
Çiğneyecekler.
Hadi gidelim. Eze, ezemez kimse beni. Bir sürü şeyim oldu. Eve gidince gösteririm. Çöpçü. Domatesleri de göstereceğim. Ablamdan domates. Seni perişan seni. Hadi kız kolay gelsin sana. Hadi çao.
Ya burada bir tane daha var.
Çöpçü Mehmet Efendi.
Bir fistan daha var.
Onlar poşet. Poşet mi onlar ne? Bakar mısın? Şu sepeti var artık. Sepetimiz oldu. İçine de ablam hiç yok evde.
Ha, evde hiç yok sanki.
Ablam da fazlalıkları böyle. Dükkanda olan. Ay bir tane. Ona ne denir Mehmet? Ne makinesi?
Pazar günü çıktık, neler neler buldu Zeynep. Bakın azıcık.
<laughs> Bir de hafta arası çıksam. Ne denir o makineye?
Vakum makinesi mi?
Ha, vakum. Vakum yapan.
Et makinesi. E işte.
İşte eti falan bir şeyi vakum etmek isterseniz makinesi var, poşetleri var böyle. Ona sevindim, ona mutlu oldum. Biliyorsunuz ben böyle istiflemeyi <laughs> severim.
Germany yazıyor bak.
Germany mi yazıyor? Neyse, o, o bitince alman gerekiyor bir daha o folyolardan.
Bunlar çok. Baksana.
Evet. Çok ama ben de çok kullanırım gibime geliyor.
Öyle mi geliyor sana?
Neyi? <laughs> Bana öyle geliyor. <laughs> Ay gidelim eve hadi. Ama fistanım efsane, fistanım.
Aa, kara çöp. Kara çöp çıkacak.
Yarına. Kara ve kahverengi ama niye duruyorsun öyle, çarpacağım da. Kızım. Bu da şımarıyor yanımda. Şimdi şu folyoları. Bunlar işte böyle et, tavuk, balık, başka şeyler bence hmm, baklagillerden falan da yapılabilir. Bunlar minik olanlar folyo. Folyo mu denir poşetleri? Ablam diyor eve gidince domatesleri de göster Allah aşkına. Bir de domates, domates gerekiyor mu dedi, kasa kasa var ya onlarda. Dedim ver bir tutam. Ver bir tutam, bir şey olmaz. Bu da makinesi. Madem kullanmıyorsun değil mi? Bulunsun evde. Tüm makineleri alayım ben eve. Bir böyle ne bileyim muhafaza etmek için bence güzel bir şey. Hele yemekleri hiç hava almayınca daha uzun ömür böyle saklayabilirsin.
Aa, torna koyabilir.
Dereotunum.
Hı hı.
Yok şey, o şeylerin yanında dursun o şimdi bakalım.
O şeylerin yanında dursun şimdi.
Diğer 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 bitkilerin baharatlı.
O şey. Giy bak fistanını.
<laughs> Allah aşkına. Ablama diyorum bu ne? Bu var dedi, bu var dedi, bir de fistan var dedi. Dedim kız dedim başka bir şey isteseymişim olacakmış dedim. Bu nasıl fistan? Ay ne güldük dedim, gerçekten fistan mı var? Fistan var diyor. Yani giyeceğimden değil de. Nasıl fistansa.
Bakar mısınız? Böyle. <laughs> Yakışır ama bana. Yakışır değil mi kuzum? Kuzum sana minik fistan yapayım bundan. Dikiş makinemiz de var. Hani benim kızıma yakışıyor muymuş? Ah mavi mavi çiçekli. Mavi çiçekli fistanlar yakışır benim kızıma. Mavi mavi çiçekli fistanlar. Uymuş sıcacık. Uymuş benim kızım. Aşkım. Canım. Aa, kamera bizi takip ediyor. Tamam, ben de seni çok özledim. Hani bakayım fistanını. Hani kızım fistanı. Ay. Ay. <laughs> Ay çok yakışır kızım. Ay güzele ne yakışmaz. Bak hiç umurumu. Utandı. Utandı ablaları. Hadi bakalım. Haydi toparlayalım. Bunu da bodrum katına tozunu alayım. Bunların olması da iyi oldu. Ve kutusunun olması çok iyi oldu. Hangi marka bilmiyorum. Kasa. Kaso. Ha bu da Kaso. Yani makinenin markası olacak değil mi? Alman. Fisch bleibt frisch. Balıklar taze kalır. Gibi. Gibi gibi. Şimdi dinlenelim. <laughs> Çok iş yaptık. <laughs> Çok şey bulduk. Dinlenme zamanı. Biz bahçeye geldik. Gördüğünüz gibi bahçede çok iş var. Ama biz oturuyoruz. Şöyle bir gölgeyi bulduk. Koyu gölgeyi. Havamız çok güzel. Öğleden sonra uyuduk, uyandık.
Ama çok da sıcak değil.
Kaç derece?
Bugün baktım Türkiye'de bir yerde kırk yedi derece. O ne ya?
Yok.
Vallahi. Ama nerede hiç hatırlamıyorum.
Nerede?
Burada yirmi bir.
yirmi bir.
Süper.
Oo, bu yirmi bir derece.
Evet.
Ya, güneşte sıcak geldi bana, bilmeyeyim.
E düşün kırk yedi.
Hayır, düşünemeyeceğim şu an.
Herhalde Ankara'da bir yerdeymiş. kırk yedi gö gördüm.
Yok, Ankara değil, Adana'dır.
Adana kırk yedi gördüm.
Adana. Halime yazıyor Adana kırk beşti birkaç gün önce. Oh, öyle uyuduk, uyandık, yemek yedik.
Bak düşün sen yirmide yirmi sıcak geliyor sana.
Ha, yirmi, bana öyle. Bana on dokuz bile sıcak geliyor.
Seni seni yol gönderim şey.
Nereye? Adana?
Adana'ya. Urlap ya. Ben ödeyeceğim.
Hmm. Urlaub mu?
Hı hı.
Neyi ödeyeceksin?
Yol parası.
Ben çalışıyorum, öderim yolumun parasını.
Ama yarın git.
Yarın daha gideyim.
<laughs> Bir de gel.
Adam benden kurtulmaya çalışıyor.
Bir de geliverecek kırmızı domates gibi olmuşsun. Zaten sen yanmıyorsun, kızarıyorsun.
Hmm. Ben, ben direkt yanıyorum ama.
Yok, ne, ne diyecektim ben?
Kararmıyorum. Hmm.
Kararmıyorsun, direkt yanıyorsun.
Direkt yanıyorum. Ben hastanelik böyle. <laughs> Yüzde nesi o? İkinci derece, üçüncü derece yanıkla eve giderim. Kafa...
<laughs> Biz sallanıyoruz bir de. Pufi de masanın altında.
E ne yapalım? Pufi.
Gel kızım. Öyle bugün böyle geçecek bahçede. Şu kısım benim kısım var ya, ayrıksız olan kısım var ya.
O, o senin kısım kazan mı ben?
<laughs> Sen bir git onu kaz. <laughs> Ben salatalıklara su verdim. <laughs> O kadar yeter benim için. Kahve yapalım. Kahve yapalım. Hadi bakalım. Hadi kahve yapıp içelim. Kızım da burada. Bakar mısınız benim kuzuma? Aşkım sen niye gizlendin oraya? Kutuları aldım arkadaşlar, böyle kutu. Kızıma dedim. Kızım dedim gel şeyi ye. Ahududu ye dedim. O çok işi varmış kızımın. Dedim tamam ben sana toplar getiririm.
Ben onları dün yedim ama var mı?
Hepsini mi yedin Mehmet? Aşk olsun sana. Çocukları götüreceğim. Gelip yesinler ama işte işleri var, güçleri var. Çok önemli işleri var onların. Evet. Ne deniyoruz? Mikrofonu deniyoruz. Mikrofon çalışıyor ama mikrofonun bir başka özelliğini keşfettik. Mikrofon uzaktan kumanda. Ben buradayken videoyu başlatabiliyormuşum. Ay çok mutlu oldum. Gel kızım. Böyle güzel güzel videolar çekeceğim inşallah. Ay nasıl mutlu oldum. Buldum sonunda. Uzaktan kumanda gibi şu an kapatıyorum. Tekrardan açıyorum. <laughs> Bulunduğum yerden. Ay tamam, eşim de kameranın arkasını onaylıyor. Yani bir bak bugün tüm düğmelere basa basa yani hangi <laughs> çalışıyor mu çalışmıyor mu diye.
Nereye gideceğim onaylamayıp da atar oradan mikrofonu kafama da.
Kafana bir mikrofon atarım. Ay öyle arkadaşlar, ne yapalım, canlı yayını denedik.
Şimdi canlı yayın denemesi. Hadi bakalım.
Ama yok ki, olmuyor.
Kapat, kapat deneyeceğiz.
Olmuyor. Boş ver. Telefonla deneriz. Wi-Fi diyor, Wi-Fi. Evden yaparız canlıyı.
E ben açtım Wi-Fi.
E açtığında olmuyor işte.
Bağlandım da.
Kırsaldayız. Mecbur. Yani olmayacak. Ne yapalım? Olduğu kadar. Oturduk oturduk. Şimdi eve gitme zamanı arkadaşlar. Oh, canlı yayın yaptım. Bir buçuk saat yine haber vermedim. Yine kaçıranlarınız olacak. Bir daha haber vereceğim. Söz veriyorum. Bir güzel oturduk. Benimki hala bu domates koltukluyor. Ben koltuklamamışım domatesler. Doğru düzgün koltuklamamışım. Ama o koltuklar çok büyük olmuş arkadaşlar. Ben de onları kırmaya kıyamadım. Onları kırdı, suya koydu. Köklenirse bu eksik olan domateslerin yerine <laughs> domates dikeceğiz inşallah. Kızım da mamasını yiyor arkada. Çakalla bugün çok dalaşmadılar. Kızıyor ona ama Çakal bugün çok rahatsız etmedi. Geçiyor inşallah. Geçiyor. Ablam da katıldı canlıma böyle. Geldi o da. Güzeldi be, sohbet ettik. Biraz şımarıyorum sizin karşınızda, farkındayım. <laughs> Kusuruma bakmayın.
Böyle şimdi videomu da kapatayım. Evimize bir gidelim. Ben bir kendime geleyim. Daha çamaşırlarım var. Çok çamaşırlarım var. O hasta olduğum günlerde hep böyle e, nevresim takımlarını değiştirdim. Allah'tan var bir sürü de <laughs> değiştirebiliyorum. Onları bir güzel yıkamam gerekiyor. Önce onları bir çevireyim. Yıkayalım. Havamız güzel kurusun. Böyle tatil bugün son gün diye düşünüyorum. Ama insan böyle yatmaya, hiçbir şey yapmamaya da alışıyor ya. Böyle gezmeye, tozmaya. O da çok kötü bir şey. Böyle bir an önce bir şeyler yapmam gerekiyor. Siyah çöpümüz dolu. Onu yarın çıkıyor. Yarın sabah onu bir atsınlar. Giriyoruz mutfağa. O mutfak dolaplarında fazlalık ne varsa hepsi, her birini atacağım. Çünkü benim o sinekler neden oluşuyor bilmiyorum. O minik kör sinekler, ufak sinekler, kurtulamıyoruz. Sıkıyoruz, anında gidiyor. Fakat sonra tekrar geliyorlar. Tekrar çıkıyorlar. Kahve makinesinden diye şüpheleniyor eşim. Kahve makinesini dışarı çıkarsak bir denesek dedi. Evdeyken biz. Dedim çıkaralım şeyin önüne. Değil mi Mehmet?
Ne o?
Kahve makinesini. Bu akşam çıkaralım bakalım. O kahve makinesinin şey çöpünden mi geliyor acaba? Temizliyoruz da ama işte. Bilemiyoruz. Neyse bir yerlerden başlayacağız ama ne zaman, hangi şartlarda bilemeyeceğim. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek. Hoşça kalın.